Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kılıç çiçeklerim çürümeye devam ediyor. Biliyorsunuz daha önceki videomda da sizlerle paylaşmıştım bunu. Çürümüştü çiçeklerim ve çürümeye devam ediyorlar. Çiçeklerimle ilgili bir video çektim. Çimlendirme yapıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kılıç çiçeğim nazar değdi. Kılıç çiçeğimin kökünden çürüme oldu. Bunları kurtarmaya çalışacağım ben. Gördüğünüz gibi kökü çürüdü. Buralardan kestiğimiz zaman kılıç çiçeği çabuk çimlenen bir kökü tutan bir çiçek Allah'tan. Bunları ben inşallah kurtaracağım. Çok üzülüyorum. Çünkü çok güzel kılıç çiçeklerim, biliyorsunuz. Önceki videolarımda da izlediyseniz çok güzel çiçekler de verdiydi bana çiçeğim ama nazar değdi sanırım. Böyle kökünü kestim altından. O çürümüş yerini aldım. Çürümüş yerini aldım. Bunu da çiçek toprağını aldım. Onu güzelce saksımın toprağını da değiştireceğim. Belki saksı toprağından da olabilir. Uzun süre tuzlanma falan yapıyor topraklar. O yüzden olabilir. Hem toprağını değiştireceğim hem de bu şekilde çimlendirme yapacağım. İnşallah tutar. Çiçeklerime çok üzülüyorum. Bakın hemen çektiğim zaman geliveriyor. Köklerinin hepsi de gitmiş. Bakın. Halbuki ne kadar güzel büyümüş bu canım benim. Neredeyse bir metreye ulaşıyormuş. Çok zarar vermek de istemiyorum. Hemen altından kıyamıyorum. Hemen çürüyen yerine kesiyorum. Ne güzel büyümüş bakın. Bazıları yaprağı da çıkmaya başlamış çürümesi. Onları da tam şu şekilde bile kesseniz sadece şurası bile bunun çimlenmeye yeterli olacaktır. Hemen ben şuradan kurtarmak istiyorum bunu da. Yani şu bile yeterli bize çimlendirmemiz için. Şu boyutu. Merhaba arkadaşlar. Kılıç çiçeklerim köklerinden çürüme yaptı. Ben de onları kurtarmaya çalışacağım inşallah. Çürüyen yerlerini kesiyorum. Toprağını da değiştirerek inşallah çiçeklerimi kurtaracağım. Nazar değdi çiçeklerime. Biliyorsunuz çok güzeller.
Bana çiçek bile vermişti peygamber kılıcı çiçeğim. Güzelliğe bakın, ne kadar narin, kibar, incecik uzamış. Çok güzel. Bunu hemen sadece şu çürüyen kısmını kesiyorum. Fazla kıyamıyorum da zarar vermeye. Bunu böyle kestiğimiz zaman hemen çimlenme yapıyor. Daha önce de yapmıştım. Videolarımda görmüşsünüzdür. Şu parçayı şöyle 2-3 parçaya bile bölseniz toprağa soktuğumuz zaman bunlar hemen çimlenme yapabiliyor. Kılıç çiçeğini çoğaltması çok kolay o yüzden. Ama tabii böyle çürüdüğü zaman da insan üzülüyor. Ya toprağından kaynaklanıyor ya da işte herhangi bir şey oldu. Bilemeyeceğim. Toprağımın değişme zamanı gelmiş olabilir. Tuzlanma yapıyor diyorlar toprağı. Belki tuzlanma yapmış olabilir. Çünkü bir beyaz bir şeyler var. Tuzlanmış olabilir. Ya da kış mevsimden dolayı mı oldu bilmiyorum. İnşallah kurtaracağız. Şimdi ben bunları saksılara düzeltmeler yapacağım.
Evet, kesmiş olduğum çiçeklerimi saksıma çimlenmesini yapıyorum. Toprağını değiştirdiğim çiçeğimin toprakta da tuzlanma olmuş. Sanırım ondan da çürüme yapmış olabilir. Çiçeklerim köklendikten sonra tekrar saksı değişimi yapacağım. Bunu sizlerle de paylaşacağım tabii ki. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.